FarmHK kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, günlük olarak çekmeyeceğiz videomuzu. Bir durum bilgisi paylaşmak istedim sizlerle. Bir gönderi paylaşmıştım ama belki ulaşabilen veya ulaşamayan arkadaşlarımız olmuştur. O yüzden şu anki durumumuz, neden videolar gelmiyor, bunun sebebini hem sözlü olarak hem de bundan sonraki sürecimizi nasıl değerlendireceğimizi sözlü olarak sizlere aktarmak istedim. Arkadaşlar bildiğiniz gibi yirmi ikinci veya yirmi üçüncü bölümde eşimin birazcık rahatsızlandığını söylemiştim size. Biz önce bunu normal bir e, soğuk algınlığı zannettik ama daha sonrasından bu bayağı bir nükse etti. O yüzden de e, onunla ilgilenmem gerekti. Yaklaşık üç dört gündür hastaneye gidip geliyoruz sürekli ve ağır bir şekilde geçirdi hastalığını. E, yani hala da devam ediyor hastalığı aslında ama en azından şu an tedavi sürecine başlandı. E, astım başlangıcı gibi bir hastalığı varmış. O yüzden de birazcık dikkat etmemiz gerekiyor artık. O yüzden e, bir süre onunla ilgilenmem gerekti. Bu sırada da benim e, size son bölümde söylemiş olduğum gibi iş görüşmesi e, yaptığım bir firma vardı ve o firmada e, görüşmelerimiz olumlu oldu. E, yani birkaç gün sonra oraya da başlayacağım. Bu hastalık bize neyi e, fark ettirdi arkadaşlar? Şöyle, e, biz neredeyse birbirimize vakit ayırmamaya başlamışız. Ben sadece, e, eşim çalışıyordu. Ben de e, sizlerle içerik paylaşmaya çalışıp ben de bunu bir işim olarak görüp e, neredeyse eşime hiç vakit ayırmamaya başlamıştım. O yüzden de e, yani bunun farkında değildik ikimiz de ama hastalık olunca e, insan bazen kaybedeceği zaman veya kaybettiği zaman bazı şeylerin değerini anlıyor. O yüzden de e, buna bir son vermeye karar verdim. Ama şöyle değil. E, yani tamamen komple oyunu bırakacağım vesaire falan değil. Ancak şöyle olacak. E, bu da bir sonraki gelecek e, video için ufak bir spoiler olsun. Ben Priest'i bozuyorum arkadaşlar. Derseniz ki neden Priest'i bozuyorsun, çok emek verdin. Evet haklısınız ama Priest'le oynadığımız zaman uzun vadede oynarsak eğer, yani günlük belki sekiz dokuz saat oynarsak veya on saat oynarsak e, güzel bir getiri elde edebilip o şekilde devam edebiliyor olabileceğiz. E, bu da beni birazcık yoracak açıkçası. Hem iş olacak hem eşimle ilgilenmem gerekiyor. Ve her gün video atmaya çalışıyorduk. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Videolar artık günlük olarak gelmeyecek. Maalesef gelmeyecek. Ben istiyorum ki her gün atayım ama hayat şartları maalesef bu kadar kolay değil. Ee, gerçekten videoları zaten Bizi takip eden arkadaşlar e, biliyorlardır. Sabah kalktığımda uykulu bir sesle videoyu açıp e, akşam yatarken e, tekrar uykum gelmiş bir şekilde veya yorulmuş bir şekilde videoları kapatıyordum. Yani neredeyse bir günümü tamamen buraya harcıyordum. Ha şöyle olmuş olsaydı, eğer evli olmamış olsaydım e, bunu yapmaya devam ederdim. E, ama başta başka öncelikleriniz olması gerekiyor. E, o yüzden maalesef ki buna bu şekilde devam etmeyeceğim. Sonraki süreçte nasıl yapacağız arkadaşlar? Şöyle, en kötü ihtimalle yine böyle bir hafta iki hafta arayla video atmayacağım ama üç günde bir, dört günde bir, yani iki, üç, dört içeriğin çıktığı e, süreye bakıp o şekilde video atmaya çalışacağım. Sonraki karakterimiz ne olacak? Ee, sonraki karakterimiz spoiler olsun. Şimdi bunun üzerindeki itemleri yavaş yavaş satıyorum. Ee, yani zaten bilgisayarın başında olamadığım için e, çok fazla bir şey yapamadım. Bu en son sizinle kasmış olduğumuz e, itemler dışında herhangi bir şeyimiz yoktu. İşte bankada yüz yirmi tane, yüz otuz tane busumuz vardı, besimiz vardı vesaire. Bunları sattık. İtemlerimizi yavaş yavaş satıyoruz. Belki pazarda bize denk gelebilirsiniz. Hatta e, bu videonun altına da e, itemlerimizden kalanları ben söyleyeyim. E, onları almak isteyen olursa, paylaşırsa fiyat konusunda yardımcı olmaya çalışırım. E, Warrior Pendant'ımız satıldı. E, kalanları söyleyeyim ya da. E, Dual artı üç Warrior Earring'imiz var. E, eğer satın almak isteyen olursa onunla paylaşırım. Artı dokuz Fabric setimiz var. Tabii ki bu da e, aynı şekilde. E, artı üç String of, e, tam adını okuyayım size. String of Skull var artı üç. E, artı sekiz Iron Impact'ımız var. Ve onun dışında kalan tüm itemlerimiz satıldı. Sadece bu itemler kaldı. Eğer ki bu itemleri satın almak isteyen olursa, kendi karakterini almak isteyen olursa bu videonun altına yorum yaparsa oyun içi nickini, e, ben ona P M atar, e, yardımcı olmaya çalışırım. Onun dışında bu peti de satacağım arkadaşlar. Eğer almak isteyen olursa hem bizden bir hatıra olmuş olur, hem de, e, oyun içinde bir farklılığınız olmuş olur. E, Pidamo Pet altmış level. E, bunu hem dediğim gibi koleksiyon gibi kullanabilirsiniz, hem de Esland'da farm yapacağınız zaman bunun artılarından faydalanabilirsiniz. E, bunu da satın almak isteyen olursa bu videonun altına, e, yorum yapıp nickini söylerse yardımcı olmaya çalışırım fiyat konusunda. E, Arkadaşlar videoyu çok da fazla uzatıp sizlerin de vaktinizi almak istemiyorum. İnanın ki ben de çok üzülüyorum. Ee, gerçekten sizlerle beraber emek vererek bu karakteri kastık. Aynı şekilde yan karakterimizi de kastık. Ama maalesef ki söylemiş olduğum gibi Priest'te, bunu daha önceki videolarımdan bir tanesinde, hatta birkaçında söylemiştim. Priest oynadığınız zaman şöyle oluyor. Oyundan çıkmamaya çalışıyorsunuz. Biraz daha uğraşayım, biraz daha uğraşayım, biraz daha uğraşayım diye. Bunun yerine e, tüm itemlerimizle beraber, üzerine çok da fazla bir şey koymayacağım. Tüm itemlerimizle beraber farklı bir karakter açıyorum. O karakterin itemlerini tamamlayacağım. Belki iki güne, belki üç güne. E, tam olarak kestiremiyorum. İtemlerin satılma hızına bağlı. Onları satıp yeni bir e, seriye başlayacağız. Ama söylemiş olduğum gibi her gün video atarak değil maalesef. E, söylediğim gibi çok üzülüyorum. Ama e, bazı farklı önceliklerimin olması gerekiyor. Ve sizlerden de kesinlikle ayrılmak istemiyorum. Birkaç gün video atamadım. E, bir gönderi atmıştım. E, dediğim gibi onu görmeyen arkadaşlar olabilir. O yüzden de bu videoyu çekme kararı aldım. Arkadaşlar bir sonraki serimizde görüşmek üzere. Herkes kendine çok dikkat etsin.